Arkadaşlar yanlış söyledik. Kameramanı sonda göreceksiniz. Yani videoyla değil. Kameramanın yüzü sonda gözükecek. İpucu verek mi? Hı. Okey. Tamam. Şimdi çek kanka. Çek çek çek. Kameraman en son oynayacak arkadaşlar. Tamam mı? Kameraman en son. Kameraman izleyici gibi bir şey. Hadi çek kanka. Gözüküyor muyum? Gözüküyor mu? Elimi çek. Şimdi tamam kanka sen ayarlarsın. Şimdi bir tane aldım elime. Oğlum arkadaşlar ben oynayamıyorum ya. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Arkadaşlar bir şey olmadı. Gösteriyoruz mu bizi?
Evet.
Yüzünü gösteriyoruz. Ve karton. Dün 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 dün. Dün. Kartal oynuyor arkadaşlar. Buyurun efendim. Buyurun kanki. <laughs> Şimdi evet. Bir. Of, fena yapıyorsun lan. At şimdi onu yukarı. Bir tane daha alacaksın atıp ikisini. İkisini atıp bir tane daha alacaksın. Yapamadın. Sıfırdan başlıyoruz. Arkadaşlar her kaybettiğimizde sıra bana geçiyor. Yani Kartal kaybediyor bana geçiyor. Ben kaybediyorum Kartal geçiyor. Ama eğer ben kazanırsam devam ediyorum. Kartal kazanırsa o da devam ediyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bende kanka. Çek. Çek. Çek oğlum çek. Evet. Şimdi bu sefer kare ile başladık. Arkadaşlar ben attığım yeri tutturamıyorum. Şimdi atıyorum. Bir dakika. Çek kanka. Evet arkadaşlar bir daha deniyorum. Gerçi Kartal'a geçiyordu, bekleyin. Kanka hadi. Tamam kanka oynamıyorsun o zaman. Çek. Arkadaşlar bunu yapıp videoyu bitireceğiz ilk önce, son hakkım. Evet. Çek. Şimdi bekleyin. Arkadaşlar aldım. Yapamıyorum kanka, beni çek. Görüşürüz. Bunları gösterdiğimiz video yarın gelecek. Hadi bay bay. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bakın ne aldık. Squid Game 5 taş. Fır Free kartları. Ben böyle okuyorum. Clash Royale kartı. Bekle kanka ver. Roblox kartı. Bu da arkadaşım arkadaşlar. Kartal. Göster kartlarını.
Futbol kartı, PUBG kartı, futbol, PUBG.
Futbol kartı, PUBG kartı, yine futbol, futbol, PUBG. Evet arkadaşlar şimdi
Bugün kutu açılımı yapıyoruz
ilk önce kanka tut, çek beni. Çek.
Evet.
Gözüküyor muyum? Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz.
Evet.
Açılış geliyor.
Oynamayı bir deneyelim mi? Deney. Brum brum. Evet. Çıksana. Nereden aldığımızı söyleyemiyoruz maalesef.
Gizli.
Arkadaşlar. Çıkarttım. Şimdi kanka oynamayı deneyelim mi? Nasıl oynanıyordu bu?
Tamam.
Sen dene bakayım. Evet, çekiyoruz.
Ben deniyorum. Ver.
Bunu
Önce atıyoruz. Çek.
kanka çekiyorum. Şimdi hop. Ah be, yapamadın.
Bekle.
Kanka şimdi bunu bir yere sabitlememiz gerekiyor telefonu.
Bir. Bir kuşta iki kuş.
Bir taşta iki kuş kanka o.
Ya. Olmadı. Arkadaşlar denedim çok.
Şimdi sen çek kanka beni. Çek. Evet. Çalmadın değil mi lan? 1, 2, 3, 4, 5. Tamamdır. Ah be, bir daha deniyorum. Şimdi. <laughs> Yapamadım. Arkadaşlar yapamıyorum ben. Şimdi profili çekiyor. Kanka. Şimdi bunu benim yanıma gel. Yanıma gel.
Gidiyoruz.
Evet gel. Koy kanka onları. Şimdi kanka buradan çek. Buradan. Buradan çek.
Açıyoruz.
Hayır ben açacağım ben. Şimdi çek.
Bir ben aç. Ya ben açıyorum.
Ha çekiyorum. Oğlum ilk ben başlayacaktım ya.
Açıyoruz.
Neyse.
Açıyoruz.
Oğlum gözükmüyor. Heh. Evet.
Açıyoruz arkadaşlar.
Bak kanka şuraya doğru. Evet. Arkadaşlar açsın geliyoruz. İşte. Oo. Oo.
Uuu.
Şimdi kanka onu dikkatlice kopar. Şimdi kanka
Yırtıldı arkadaşlar. Bok gibi.
küfür etme.
Heh.
Evet şimdi ben açıyorum. Clash Royale'den başlayalım.
Benimkisi açtık.
İzle kanka. Çek yani. Bekle ona basma. Arkadaşlar yanlışlıkla tıkladık da şimdi devam ediyoruz. Evet. Oho. Aldık.
Açıyor. Spiderman.
Arkadaşlar Clash Royale oynamıyorum ama of bunlar iyidir bence bakak.
Oo, golu.
Arkadaşlar bunları yorumlara yazın. İyi, iyi mi bunlar? Ben çünkü bilmiyorum, öylesine aldım. Şimdi koparttım. Evet şimdi tekrar ben açıyorum fırfırıyı. Şimdi Kartal'da sıra.
Futbolcu açıyoruz.
Futbolu açıyor. Kanka biraz benim gibi yapsan oraya tut.
Heh, ben şöyle üstten çekeyim.
Ne çıktı? Bu çıktı.
Böyle değişik. O kanka bunu böyle şey yapıyorsun.
Aa, ne var lan?
Onu böyle kazıyorsun.
Bekle. Şey getir. Oo, ne çıktı? Oo, güzel arkadaşlar bakın. Bunu bilen adamına yoruma yazsınlar. Çok iyi. Hadi bay bay. Evet şimdi.
Kanka acaba bu neyle kazılıyor lan? Neyse kanka bunu sonra yaparız. Bu bugünkü bir konu değil. Evet. Heh. Arkadaşlar sonra çıkmış olabilir. Kanka ben iki kez açmadım ha. Benimkiler bunlar. Şimdi arkadaşlar bunu açıyoruz. Roblox'u açtım. Bakın.
Ugulu ugulu.
Kardan adam. Yoruma oğlum gerek yok ki, bunu zaten anladım ben. Ha bu destansı, bu da nadir. Yani bu kötü, bu iyi.
Şimdi ben açıyorum.
Evet.
Utku'da kamera.
Şimdi arkadaşlar sorun çıktı. Devam ki.
Bekleyin, açırıp geliyorum.
Oğlum sana da hep iyiler geliyor ya.
Bunun ismi neymiş? Karesi
Klasik dansçı SLR. Şimdi ben de.
Söyle.
Evet ben de. Şimdi Fırfır'ı açıyoruz. Evet. Açıyoruz kanka bakayım. Heh.
Kanka şuraya gitsene, güneş geliyor çok.
Onu tak diye açtım valla.
Açıyoruz. Don't, don't. Gulu gulu. Oy!
Arkadaşlar bunlar ben tam hatırlamıyorum oyunu ama galiba bunlar iyiydi. Yorumlara yazın. Bunları da. Şimdi kartalın başka yok. Evet şimdi arkadaşlar kartal açıyor. Yine.
Bakalım. Oha.
Dun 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 dun. Arkadaşlar
Arkadaşlar bana bu çıktı. Şimdi beraber açıyoruz.
bunları en son göstereceğiz arkadaşlar. Çıktıklarını bazılarını gösterdik. Kanka çek beni. Fırfır'ı beraber açıyoruz. Şimdi arkadaşlar burayı açacağız.
Dur, dur.
Göstermeyeceğim. Birini kartal, birini ben açacağız. Şimdi kanka arkadaşlar göstermeyeceğiz. Açıyoruz, bekleyin. Ve arkadaşlar kanka çek, birini çıkartıyoruz.
Çıkartıyorum. Çıkartıyorum.
Bekle ben.
Ananı sikeyim.
Bu çıktı. Bu bana. Arkadaşlar bana bu çıktı.
Bana da panda çıktı arkadaşlar.
Panda. Bayağı iyi. Onlar bizim olacak ikisi de.
Evet.
Hadi. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Tamam video bitti mi? Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Bakın bunlardan çıkan bunu açıyoruz. Kanka çek, birini ben birini sen açacaksın. Şöyle mi kanka?
Hı?
Oğlum bu açılmıyor.
Kanka öyle değil, bir ver. Al şunu.
Ah.
Şöyle kanka.
He tamam.
Bekle.
Oğlum o zaman diğerini ben açarım.
Ha, güneş geliyor. Şuraya. Buraya da çok. Diğerini ben açacağım.
Arkadaşlar bir sorun oluştu. Kapatsana.
Arkadaşlar biz galiba yanlış anladık. Ya da bununla deneyelim kanka şimdi. Hadi. Tut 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 tut. Kamerayı tut. Acaba şununla mı? Arkadaşlar lütfen yanlış yapıyorsak dalga geçmeyin. Çünkü yazmıyordu ne olduğu bunun. Çünkü ben hiç açmadım. Biz Kartal'la hiç açmadık galiba, değil mi kanka? Bundan hiç yapmadığımız için böyle bir şey çıkmadı bize. Arkadaşlar bu böyle bir şey değilmiş. Bay bay. Video.